Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir son kullanıcı ürün incelemesine daha beraberiz. Bu cihazın videosunu çekiyorum çünkü kendime faydalı olan bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videomuzda sizlere elektrik prizine takılarak çalışan bir Wi-Fi cihazını tanıtacağım. Öncelikle kutumuzu açalım. Cihazımız bu. 220 elektrik prizine takıyoruz. Şöyle koyalım. Kutumuzdan önce çıkanları bir göstereyim. Kullanım kılavuzu. Çok önemli. Garanti belgesi. Kullanım kılavuzu bunun sonunda, çok aramanıza gerek yok. Sonunda Türkçe olarak anlatımı var zaten. Burada cihazı nasıl kurabileceğimizi, telefonumuza uygulamayı nasıl kuracağımızı gösteren bir şema. Burada gayet güzel bir şekilde anlatıyor zaten. Uygulamayı indirmek için kare kod da var. Sonra bir tane de kitapçık çıkıyor. Bu kitapçıkta maalesef Türkçe yok. Gelelim cihazımıza. Bu cihazı ben uzun süredir kullanıyorum. Asıl Wi-Fi sorunumu çözmem bu cihaz sayesinde oldu. Ev dubleks olduğu için Wi-Fi modem yukarıda, üst kat tam üstünde. Bununla buraya takarak, burada prize takarak veya daha uzak koridorda da taksam yine sinyali alıyor. Güçlü bir cihaz. Ben fazla bir sorun yaşamadım. İnternette şu ana kadar yaşadığım sorunlar tamamen servis sağlayıcıyla alakalı. Zaten kontratım bittiğinde o servis sağlayıcıyı da değişeceğim. Dolayısıyla hiçbir sorun kalmayacak. Bir sonraki son kullanıcı videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.